Ozan Tufan en fazla forma giyen oyunculardan birisi Ozan Tufan ve bu bağlamda Erol Bulut'un oynatması kesin gözüyle baktığımız bir isim.
Evet.
Mert Hakan son zamanlarda eleştirilen ama merkez orta saha oyuncusu olarak eldeki sağlam nadir isimlerden birisi. Jose Sosa çok büyük umutlar vaat ediyordu ama şu ana kadar pek bir katkısını göremedik Fenerbahçe formasıyla çok ciddi anlamda.
Hı hı. Evet.
Yani bir maçı Sosa aldı, bu maçı da denilecek bir durum var mı?
Ya işte Rize deplasmanında bir girdi, biraz değişti, ligin başlarıydı falan ama evet, beklentinin çok uzağında.
Yani
Zaten işi kriz boyutuna, hani bir kriz diyorsak, bu orta saha kriz diyorsak boyutuna vardıran şeyler bunlar.
uzağında.
Yani Sosa'nın henüz şu ana kadar bir performans beklenenin uzağında kalması, Mert Hakan'ın henüz beklentileri karşılayamamış olması. Belki hani bu iki futbolcunun formda olduğunu düşünsek tamam ya, bir maçta da defansif orta sahasız, en iyi defansif orta sahası olmadan buna göre teknik adam yine de bir şey bulsun, bulur, bulabilir diyebilirdik ama şimdi çok çözümsüzlüğe doğru gidiyor.
Evet.
Peki ne olacak peki? Onu konuşalım, tamam, bunu biliyoruz.
Bu üçlü olacak.
Yani Sosa 11 mi çıkacak diyorsun?
Yani eğer oyun formatını değiştirip Hatay'da yaptığı gibi bir 4-4-2 oynatmayacaksa, ki bence eğer 4-4-2 oynatırsa daha büyük sıkıntı yaşar Fenerbahçe orta sahada.
Çıkabilecek durumda mı acaba fiziksel olarak?
Mert Hakan, Ozan ikilisiyle. Mesut'un da 11 oynama ihtimalini düşük görüyorum. Bilmiyorum. Hani hazır ya oyun olarak Fenerbahçe çok kötü bir süreçte oyunu aldı. Fenerbahçe'nin çok baskı yedi, çok topa sahip olmadı. O yüzden hazır olup olmadığını da görmedik Mesut'un.
Hı hı.
Yani Mesut oynayabilir mi, oynayamaz mı düşüncesi o 15 dakikayla verilecek bir karar değil. Ben çünkü anlamadım. Orada iki kere topla buluştu.
Evet. <laughs> Bu arada bir dakika, lafın gelişi değil yani.
Devamında hep yok, iki kere topla buluştu ve geri kalan zamanı rakibin peşinden koşarak geçirdi.
Gerçekten iki kere topla buluştu yani.
Baskı yaparak geçirdi. O yüzden Mesut oynar mı oynamaz mı? İlk 11'de olur mu oynamaz mı? Olmaz mı bilmiyorum. Oynar muhtemelen, süre alır ama ilk 11 olarak oynaması düşük ihtimal görünüyor.
Öyle görünüyor, evet.
Yani Ozan Tufan, Mert Hakan kesin gibi duruyor.
Evet, üçüncü aranıyor.
Ya da 4-4-2 olacak yine ama yine söylüyorum 4-4-2 orta sahada ciddi anlamda Galatasaray'a avantaj sağlayabilir.
Ha. Peki 4-4-2 formülüne geçmeden üçüncü kim olabilir? Yani eğer Sosa da ilk 11 çıkacak durumda değilse veya şöyle düşünebilir mi?
Sosa.
Sosa'nın 45 dakikalık bir enerjisi varsa maçın başında mı kullanılır acaba, sonrasında mı kullanılır?
Yani 45 dakikalık enerjisi varsa 22,5 dakikalık oynayacak ilk yarı, 22,5 dakikalık ikinci devre oynayacak gibi geliyor. Yani öyle bir şansı yok yani. Bu hafta Erol Bulut'un Gustavo'nun sakatlığıyla birlikte yapması gereken şey, Rıdvan Hoca da söylemişti.
Evet.
Arayacak yani, diyecek ki ya Sosa'cığım sen hazırlan bu maça. Yani sezonda bir maç istiyorum senden. Çok zor durumdayız. Bu maçı Oyun kendi seviyende oyna.
Evet.
Kazanırız kazanmayız ayrı bir konu ama kendi seviyende Jose Sosa seviyesinde Beşiktaş'ta Trabzon'da izlediğimiz Sosa gibi oyna diyecek.
Hayır ama fiziksel olarak ama yani şimdi bir de fizik daha bilimsel yani.
23 maç oldu ya. 23 hafta geçti.
Hayır ama ya, sakatlıktan döndü.
Sakatlık mide rahatsızlığıydı. Şimdi sakatlık kas rahatsızlığı geçirdi, tamam.
Ondan önce ama sakatlık da geçirdi ya. En sonuncusu mide rahatsızlığıydı.
Okey. Ama oynayabilecekken, yani kadrodayken bir anda bir gece önce mide rahatsızlığı geçirdi, oynayamadı.
Doğru. Evet.
Yani oyuncunun hazır olması lazım diye düşünüyorum.
Anladım. Sen yani şeyle ilgili bir soru işareti yoktur diyorsun. Sosa 90 dakika oynayacak fizik kapasiteye sahip mi değil mi soru işareti yoktur diyorsun.
Yani şu ana kadar hiç şöyle görmedik.
Bu şu ana kadarki performansla ilgili problem.
Evet, şu ana kadar hiç görmedik zaten. Yani ben.
Zaten eğer Jose Sosa fiziksel olarak 90 dakikayı kaldırabilecek kapasiteye sahipse zaten tartışacak bir şey yok. Fenerbahçe'nin orta sahası belli. Ozan, Sosa,
Ama 45 varsa şöyle olur.
45 ise
45'te çıkartıp Mesut Özil alacak o zaman.
ha o da olabilir.
Yani 45 o 45 o oynayacak yani o zaman mantıken.
Olabilir, olabilir. Bu hesaplar yapılabilir.